Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Burak Çelik. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta doğaya çıktık, doğadayız. Özellikle elimizde bir boz ırkımız var. Boz ırk hayvanı ile ilgili bilgi alacağız. Ama konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğendiğiniz videolara beğeni tuşuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, yanımızda yine ismi de benimle aynı olan adaş olduğumuz Burak Gökmen var. O da kendisi de veteriner hekim. Aynı zamanda boz ırkla birlikte hayvancılık, yani beraber bir ortak arkadaşıyla birlikte boz ırk yetiştiriciliği yapıyor. Boz ırkı ve özellikle Türkiye'nin en büyük ihtiyacı olan besi materyali ihtiyacı var Türkiye'nin. Yurt dışından ithal hayvanlar geliyor.
Evet, evet.
İthal gelen hayvanlardan dolayı ithalat kapısı açılmış oluyor ama böyle tip işletmelerin sayısı artarsa Türkiye'de ben inanıyorum ki ithalat ile ilgili sıkıntı kalmayacak diye düşünüyorum. O yüzden bu konuyu önemsiyorum. İsterseniz önce veteriner hekim arkadaşımızı tanıyarak başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak Gökmen. Bursa Mustafa Kemal Paşa ilçesindeyiz. Burası Gündoğdu Köyü. Gündoğdu Köyü'nün merası. Meranın içinde bir yerdeyiz. Burası yatak diyoruz biz buranın ağzıyla öyle söyleyelim. Boz ırk yetiştiriyoruz. Bunların bakımı, ırk özellikleri çok değişik hayvanlar. Normal bildiğimiz alacalara, Holstein'lara, Simental'lere çok benzemiyorlar. Daha doğal bir ırk, daha sütünün tadı bir bambaşka, etinin tadı bir bambaşka, rengi bile farklı yani. Biz bunlardan işte daha çok etçil döl almaya çalışıp onları biraz melezlemeye çalışıyoruz. Melezleyip ona göre farklı bir ırk gibi ortaya koyuyoruz bir şeyler. Bilmiyorum, bir değişik çalışmalar oluyor yani.
Evet, evet. Evet, şimdi geçtiğimiz yıllarda özellikle Tarım Bakanlığımızın buzağlar ölmesin diye bir projesi vardı.
Hı hı.
Hatta bu proje kapsamında seninle program da yaptık hatırlıyorsan.
Evet, hatırlıyorum.
Özellikle buzağı hastalıkları, buzağı ishalleri, buzağların solunum sistemi problemleri buzağların ölümlerine çok sebep oluyor.
Evet.
Artı doğum sırasındaki işte bazen doğum zorlukları, buzağın alınamaması, iri tohumlar, bunlar da çok ölüme sebep oluyor. Böylece bizim Türkiye'de doğan buzağı sayımız 4,5-5 milyon civarında ve ölüm oranımızın da 450 bin 500 bin civarında buzağı kaybımız oluyor bizim yıllık.
Aa, bunlar söyledikleriniz kayıtlılar.
Evet.
Kayıtlı olmayanlar ne olacak?
Evet, yani kayıtlı bir 500 bin bizim buzağı kaybımız var. Eğer biz bu 500 bin buzağı kaybetmez isek, bunları yaşatabilirsek bizim ithalat sıkıntımız kalmayacak demişti Sayın Tarım Bakanımız. <clears throat> Şimdi bu konu, yani boz ırk nasıl bir ırk, özellikleri nelerdir, ırk özellikleri nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum biraz. Bir ikincisi de bu ırktan elde edilen Erkek hayvanlar besi materyali olarak kullanılabilir mi?
Evet. Şimdi boz ırkın iki ana özelliği var. Birincisi meraya, yani soğuğa, hava şartlarının yani soğuk olmasına, çok sıcak olmasına. İkincisi arazi şartlarına çok kolay uyum sağlayabiliyor. Çünkü tırnak yapısı normal diğer hayvanlara göre daha az narin. Kiloları az, canlı ağırlıkları düşük olduğu için kolay hareket edebiliyorlar.
Evet.
Kasları sıkı, güçlü, kuvvetli hayvanlar ki <laughs> geçen gün buzağları buraya getiriyoruz. Bilmiyorum ama yani 70 kiloluk, 80 kiloluk buzağı beni devirecekti. Vallahi zor tuttum yani. O çekiyor, ben çekiyorum.
Çok kuvvetliler, çok sertler.
Vallahi çok kuvvetliler. Yani alaca buzağı kucaklar götürürüm ben ama yani benim gibi adam çekemedi buzağı.
Şimdi bu boz ırk Türkiye'nin hangi bölgelerinde ya da nerelerde bulunuyor? Yaygın mı?
Daha çok yaygınlık şöyle, daha çok yani dört mevsimde az çok yaşandığı Marmara, Ege'nin bir kısmı, Karadeniz tarafında daha çok Jersey bakıyorlar ama orada da bazı yer yer bozuklar bakılıyor.
Evet. Hı hı.
Doğu Anadolu bölgesinde yerli kara daha çok ama bozruk yine orada da var ama
Hı hı. Yani Türkiye'nin her bölgesinde yaşayabilen, adaptasyonu olan bir hayvan.
her bölgesinde hemen hemen tabii var evet, aynen öyle.
Değil mi? Bir de bu ırkın özelliği, en büyük özelliği sağıyor musunuz? Hayvanlara sağım yapıyor musunuz?
Şimdi kilo yani süt yani günlük yani buzağı aldıktan sonra eğer sağıma devam edip ona göre bir besleme yaparsak tabii yani 6 kilo, 7 kiloya, 8 kiloya kadar çıkabiliriz. Yani özellikle bir de hayvanın ırkında biraz hafif melezleme varsa, atıyorum annesinde bir Holstein karışımı varsa falan. Ya tabii değişiyor ama esas saf bozırkta yani buzağının emdiğinin dışında 2 kilo. İnsanlar burada dağ köylerinde kendilerine yoğurt yapmaya, peynir yapmaya ki tadı ayrı bir lezzetli.
Hayvan sakin mi? Kendini sağdırıyor mu? Yani bazı hayvan vardır, çok hırçındır.
Evet.
Kendine elletmez, memesine elletmez. Sağamazsınız yani.
Evet.
Sağmaya kalktığınızda sakatlar sizi.
Şimdi bunların doğası hırçın.
Hırçın değil mi?
Hırçın bir hayvan. Ama gerçekten bu ona yaklaşmak biçimiyle ilgili. Yani hayvanlarla iç içe olan hayvan...
Anladım. Ya da bazı hayvanlar mı çok hırçın? Yani içlerinde mesela sizin burada 20 tane var değil mi? 20 hayvanınız var.
Evet, 20'ye yakınımız var. 20-21 civarı.
Şimdi bunların içerisinde mesela belki bazı hayvanlar sakin, kendini sağdırıyor.
Var. Aynen öyle.
Bazı hayvan var yanına bile yaklaştırmıyor.
Ya bu dediğim gibi bakımla onunla ilgilenmek için çok önemli ama hayvanın cinsinde içinde var yani o yabanilik var yani onun içinde. Onu çok gözlerinden daha okuyabiliyorsun uzaktan baktığınızda.
Anladım. Şeyi nasıl? Şimdi bak bu çok önemli. Yavaş yavaş böyle detaylara girelim de. Şimdi bu hayvanların tabii süt verimleri düşük olduğu için döl verimleri nasıl?
Hı hı.
Yani her yıl bir yavru alınabiliyor mu?
Muazzam.
Heh?
Muazzam, hiçbir sorun yok.
Tamam, bu konu çok önemli.
Ben ya şimdi geçen gün bir makale okuyorum. Makalede şöyle bir ibare geçiyor.
No milk no problem. Süt yok problem yok diyor. Neden? Çünkü gerçekten o sütü üretmek için hayvan çok şeyinden kaybediyor.
Evet.
Şimdi biz biraz böyle koyunun sanki iri hali gibi düşünüyorum.
Tamam.
Ben kendi kafamda öyle planlıyorum. Hani koyunun atıyorum 3 koyunun bir araya gelmiş hali gibi. Şimdi koyunu sağarsınız ondan da süt çıkıyor. Doğru, sütü kullanan çok koyuncumuz var.
Tabii ki.
Yani et hayvancılığı yapanlar pek sütünü çok önemsemiyor, uğraşmıyor.
Evet, bırakıyorlar.
Ha, kendilerine kadar evet.
Az oluyor zaten sütleri. Et ırklarının sütü az olduğu için yavruya bırakıyorlar.
Kendilerine aynen. Yavruya bırak.
Yavruyu yetiştiriyor.
Aynen öyle. Biz de şöyle yapmaya çalışıyoruz. İhtiyacımız olduğu zaman sağıyoruz. Ha nedir? Gerçekten bunları bir ıslah çerçevesinde bazı konulara çevirip yani biraz daha sütçül hayvanlarla melezleyip süte kayabiliriz istersek. Bu bizim elimizde.
Evet.
Veya buranın düzenini ona göre şekillendirip atıyorum hayvan başı 2 kilo 3 kilo süt deyip tabii ki bunun süt fiyatları da normal fiyatları da değil yani.
Evet. Yani onu diyeceğim. Sütün kalitesi nasıl? Yağ oranları, protein oranları ya da kıvamı nasıl yani?
Yani bu, <laughs> şimdi işin parametrik kısmına girmekten ziyade tadına bakmalarını tavsiye ederim.
Evet. Evet.
Vardır yani illa dağ köylerinde bu işleri yapan. Ben bile bazen köylere gittiğim zaman yani istiyorum şurada 3-4 kilo süt varsa, peynir varsa alayım diyorum. Bazen işini adamın işte buzağısı rahatsız. Geçerken ya şuna bakıver diyor. Tamam diyoruz, bakıyoruz. Bazen ondan para yerine süt bir peyniri ver yeter diyoruz, geçiyoruz yani.
<laughs> Aynen, o kadar güzel.
Yetiyor yani o.
Şimdi tamam, döl verim, yani az önce söylediğin gibi no milk no problem.
No problem. Hı.
Yani süt yoksa problem yok.
Evet.
Gerçekten de Holstein ırkı hayvanlarda süt verimleri çok yüksek olduğu için o yüzden döl verim problemleri artıyor. Yani boğaya gelmesi, döl tutması, gebe kalması gibi problemleri çok fazla oluyor. Süt miktarı az olduğu için döl verim problemi neredeyse hiç yok gibi bir şey. Yani yılda bir yavru rahatlıkla alınabiliyor. Şimdi doğumları nasıl? Yani bu hayvanlar rahatlıkla doğurabiliyor mu? Yoksa doğumları çok zor oluyor. Şimdi benim aslında sormak istediğim şu aslında. Ya biz bu hayvanlara etçi tohum attığımızda, yani melezleme çalışması yapma, bir limuzin, bir şarole, bir Belçika mavisi tohumu attığımızda bu hayvan bu yavruyu rahatlıkla doğurabiliyor mu, doğuramıyor mu?
Şimdi ben bu işe şöyle başladım. Size asıl gerçeği oradan söyleyeyim. Bu bozok yetiştiren bir yetiştiricimiz var burada. Samet dediğimiz arkadaş. Samet Çoban. Onunla çalışıyoruz. Yani ben veteriner hekim olarak yardımcı oluyorum. İşte işlerini görüyorum. O da sağ olsun burada bizle ilgileniyor. Ona bir tohum istedi benden. Dedi ki ben dedi bir ırk dedi baktım. Irkı dedi Chianina diye bir ırk. Bu ırka baktım. Dedi ya çok yatkın boz ırka. Yani benziyor. Boz ırka çok benziyor dedi. Ne özelliği benziyor? İşte o da İtalyan bir ırk. İtalya'nın işte dağ köylerinde falan bakılıyormuş dedi. Biraz araştırdım ben de işin gerçeği ve tohum bulduk. Bu tohumdan attık. Hayvan tuttu, hiç sorun yok.
Bu tohum Türkiye'de var.
Var var, evet var.
Adı, ırkını bir daha söyle.
İtalya Chianina diye de okunuyor. Bazıları Chianina diyor ama tabii yazılışı CHI öyle şekilde gidiyor.
Heh. Çinanina.
Chianina gibi yazılıyor ama yani Chianina diye okunuyor.
Anladım. Evet.
Bulduk, attık, tuttu. Zaten dediğim gibi bir infertilite sorunumuz olmadığı için Buzağımız doğdu. Bu evet.
Suni tohumlama yaptınız.
Tabii suni tohumlama yaptık. Tabii.
Tamam.
Biraz için şeyini söyleyelim. Suni tohumlama yaptık. Buzağımız doğdu. Doğarken hafif bir zorlama oldu.
Bir buzağı mı? Bir tohum mu yaptınız? Kaç hayvan attınız?
Bir ton. Şimdi şöyle başladık. Ha, ilk denemek açısından bir ineğimizi attık.
Ha.
Bir ineğimizi attık, doğdu.
Tamam.
Tabii doğarken biraz şöyle iri doğuyor. Yani normal kendi yerli ırkın, boz ırkın devamı gibi değil de farklı bir ırk olduğu belli yani doğumunda.
Evet. Tamam.
Doğumunu yardımlaştık. Güç doğum. Çok da güç oldu sayılamaz ama neyse buzağı aldık.
Tamam. Biraz yardım etmeniz gerekti.
Evet.
Aldınız.
Buzağı gördüğüm zaman bir garip geldi. Yani sanki böyle işte bir şarole buzağısı nasıl olur? İşte bir limuzin buzağısı nasıl olur? Yani biraz küçük ama onu andırıyor yani. Hani var yani etçiyim ben diyor buzağıken daha.
Şimdi benim dikkatimi çeken bir şey var. Boz ırkın buzağları genellikle annesi gibi boz renkte doğmuyor.
Evet, bunlar <laughs> sonradan çok değişiyor.
Ha şimdi doğum rengi nasıl?
Kırmızı. Genellikle ben de çok hayret ediyorum.
Evet.
Beyaz ırk, hani babası beyaz, anası beyaz, kırmızı çıkıyor.
Kırmızı çıkıyor. Büyürken değiştiriyor, beyaza dönüyor, boza dönüyor.
Büyürken tüyünü değiştiriyor. Evet, beyaza dönüyor. Evet.
Bu sizin attığınız tohum da kırmızı mı çıktı?
Kırmızı çıktı.
O da kırmızı çıktı.
Kırmızı çıktı.
Aynı şey gibi.
Aynı yerli gibi.
Yani boz ırkın kendi yavrusu gibi kırmızı çıktı.
Yani aynı kırmızı çıktı.
Tamam.
Bu ama yani gösteririz, belki görselini verebiliriz ama bembeyaz bir buza dana oldu yani. Şu an koca dana oldu gerçi de.
O çektiğimiz dana.
Evet, o büyük dana var ya, o
Tamam, yani şu anda ekranda gösterdiğimiz dana aslında o ithal etçi ırkın, yani boz ırka uygun dediğiniz spermanın tohumuyla.
dana. Evet. İç yakın. Evet. Annesi de bu sürünün içinde yani belki
Evet, annesi de burada. Boynuzu birisi yamuk, birisi dik olan aslında onun annesi.
yamuk birisi dik. Evet. Evet, evet, evet.
Evet.
Doğumunu yaptıktan sonra yani bir şaşırdım, dedim ya bu nasıl oluyor falan. Sonra gelişimini böyle takip ettim. Yani merakım uyandı işe.
Tamam.
Arada geliyorum gidiyorum ya işte böyle oluyor şöyle oluyor, takip ediyoruz. En son dedim ya sen dedim bu işe meraklıysan ben de sana yardımcı olayım. Biz dedim seninle beraber yapalım bu işi.
Tamam.
Ben dedim yönetiminle ilgileneyim, birçok şeyle ben de ilgileneyim.
Sağlığıyla, yönetimiyle ilgileneyim.
Tabii birçok şeyle ilgileneyim.
Evet.
İşte sürülerin aşılarını tamamıyla yapalım. İşte şunu yapalım. Ne olur olur, olmaz da olmaz da. Bir baktık bir anda beraber yapmaya başladık.
Beraber yapıyorsunuz bu işi değil mi?
Evet şu an 10 tane yakın tohumladığımız hayvan var.
Tamam.
Ama şu var, ben tohumları seçerken, yani bu ırk da olsa farklı ırk da olsa önemli değil. Benim için doğum kolaylığı çok önemli. Yani ben çünkü ırkın kendisi ufak olduğu için bir de dışarıdan bir iki tane hayvan getirdik.
Tamam.
Getirdiğimiz hayvanların hep sağrı genişliklerine, çatı açılarına dikkat etmeye çalıştık. Onlar bizim için önemliydi. Çünkü doğumun kolay olması, buzağının kaybolmaması tabii ki hem bizim hem öncelikle bizim için, ondan sonra ülke için önemli bir veri olduğu için.
Tabii. Tabii. Şimdi elinizde şu anda kaç tane hayvan var boz ırktan? Anne damızlık dişi kaç tane?
Şu an son getirdiklerimizde 21. Bunun 21 tane anacımız var. Bunun 7, 4 de öyle 11 tanesi buzağlı. Bir 10 tanesi gebe.
Hı hı.
Şimdi yeni gebeleşecekler de var bu Mart ayı gibi.
Tabii o doğuranların hepsi tekrar gebeleşmeye başlayacaklar.
Tabii şimdi planlamaya da çalışıyoruz. Çünkü kış ayları ister istemez zor geçiyor. Biraz da yerimiz daha böyle yani eski tipi yapmaya çalıştık ki maliyeti düşürmek amacımız oydu.
Evet.
Çünkü bozırklarda maliyet işi aslında bizi ona yatıran şey maliyet.
Evet.
Neden? Çünkü
Şimdi şöyle diyelim. İkinci bölümde aslında ondan bahsedelim. Yani bu ırkın maliyetlerinden bahsedelim ama hani ilk bölümümüzde özellikle döl verimliliği açısından çok iyi.
evet, doğru. Çok iyi.
İkincisi sütü az ama yağlı. Yağlı bir sütü var.
Yağlı, evet.
Buzağı güzel geliştiriyor. Doğum kolaylığı açısından çok büyük bir sıkıntı yok.
Ona eklemek istediğim son bir şey var.
Tamam.
Hayvanların geziyor olması en önemli faktör o.
Evet.
Bunlar bağlı değil, serbest.
Evet.
Zaten merada geziyor. Damın içinde serbest bir alanımız var.
Evet.
Bu geziyor olması, arka kaslarının güçlülüğü doğumu zaten muazzam kolaylaştırıyor. Bunlar kapalı baksak kesinlikle bu verimi alamayız yani.
Anladım. Buzağlar doğduğunda canlılıkları nasıl? Yani buzağı doğduğunda bir an önce birkaç dakika içerisinde kalkıp, silkinip, annesinin memesini arayıp annesinin memesinden ağız sütünü, kolostrumu içmeye çalışıyor mu yoksa
Ben bir kere görmedim ki
ne zaman doğmuş, nasıl doğmuş?
buzağı gidelim. Ha, kışın da tekrar altını çizeyim. Kışın yerlerin durumu işte batak oluyor, çamur oluyor.
Evet.
Bazen orada zorlanıyor. Çünkü buzağı da ilk kalktığı zaman kayıyor ayağı falan.
Kayıyor.
Ama yazın bir tane buzağı daha gidip yanına, hani annesi doğuruyormuş, yardım edelim. İşte al kalkma emzirelim. İşte biberonla verelim ama kolostrumu eksik kalmasın gibi hiçbir derdimiz olmuyor.
Olmadı. Çok güzel. O zaman hemen şunu sorayım. Özellikle doğumdan sonraki hastalıklar açısından işte sonunun atılamaması, retensiyon dediğimiz, işte içini çıkarma, prolapsus. Bu tip problemler hiç gördünüz mü? Yatkınlık var mı? Yani ne durumda bozuk?
Şöyle oluyor. Doğumdan sonraki en büyük zorluğumuz buzağı incelemek için yanına gidemememiz yani. Başka bir sorunumuz yok.
Anne <laughs> tamam.
<laughs> Annenin kıskançlığı. <laughs>
<laughs> Anne kesinlikle yavrunun yanına sokmuyor.
Sokma.
Yani doğada yaşayan vahşi hayvan gibi bozırk zaten vahşi biraz.
Evet, evet.
Yavrunun yanına sokmadığından dolayı çok fazla yavruyla ilgilenemiyorsunuz ama anne de doğumdan sonra herhangi bir sonun atılamaması yaşadınız mı?
Yani ilk yaptığımız güç doğumda evet 24 saat geçti yani etin atma konusunda.
Ama gene kendi mi attı?
O da kendi attı, evet. Ben de bekledim yani bilerek.
O da kendi attı.
Sadece ufak uygulamalar yaptım. Onun dışında bir şey yapmadım yani, müdahale etmedim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Özellikle ülkemizin yerli ırkı olan, bizim için önemli olan bir ırk olan boz ırkı. Sen de yetiştiriciliğini yaptığın için özellikle seninle birlikte değerlendirdik, tartıştık. İnşallah buradan bizi izleyen seyircilerimiz için faydalı olmuştur.
İnşallah fayda olmuştur.
Bu konuda bir şeyler yapmak isteyen olursa ya da bilgi almak isteyen olursa bizim telefon numaralarımızdan ya da YouTube kanalımızdan bize sorularınızı yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince bunları cevaplayarak size yardımcı olmak isteriz diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü boz ırk konumuzun da sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.